Sen beni öldürüp cehenneme düşürmek ya da şu kılıcımla, yüzlerce insan öldürdüğüm şu kılıcımla cennete gitmek için acele ediyorsun. Doğrusu beklediğimden daha cesur çıktın. Sen kimsin dedi. Kimlerdensin dedi. Hazreti Ali Efendimiz, ben Abdülmuttalib'in oğlu, Ebu Talib'in oğlu Ali bin Ebu Talib'im dedi. Hazreti Ali Efendimizin adını duyunca, babasının da adını, onun da babasının adını duyunca dedi ki, ey Ali, senin baban sofrasına oturduğum cömert bir adamdı. Vallahi Ebu Talip Mekke'deki erkeklerin en şereflisidir, en merhametlisi, en mert adamıdır. Senin babanın babası da bir şehre bedel bir adamdır. Senin atalarınla benim dostluğum vardır. Sana hiç kimseye yapmadığım bir iyilikte bulunuyorum oğlum dedi. Ali hadi git dedi. Muhammed seni buraya kadar getirmiş ama sen çok gençsin. Yazıktır çoluğun çocuğun babasız kalmasın dedi. Bu savaşın dedi galibi belli oğlum dedi. Sen bırak git hadi dedi. Sana acıyorum. Babanın ekmeğini yedim, dedenin sofrasına oturdum. Şerefli bir ailenin çocuğusun. İlk defa sana izin veriyorum. Bu savaştan sen hadi var git dedi, seni affediyorum dedi. Hazreti Ali, arslan parçası, Ebu Talib'in oğlu, Hamza'nın yeğeni, Hazreti Muhammed'in damadı, Hazreti Ali Efendimiz, ey Amr dedi, küstahlaşmana gerek yok dedi. Sen bir avuç altın için geldiğin su savaştan, bizim düşmanımız olmadığın halde, bizim dostumuz da olmadığın halde, sırf para için geldiğin şu savaştan bırakıp gitmeye utanıyorsun da, ben Allah ve Resulü için geldiğim Hendek meydanından senin elinden ölmek ya da seni öldürüp Allah'ın bir düşmanını cehenneme göndermeden ben buradan ayrılır mıyım? Ben anamın Haydar diye çağırdığı arslanım, ben babamın Ali diye çağırdığı oğluyum dedi. Çek kılıcını, hükümü Allah versin dedi. Hazreti Ali'deki asalet ve cesarete hayran kaldı Amr İbni Abdüved. Şok olmuştu. Bu nasıl bir yürekti? Kısa boyuyla canavar gibi bir adam, affedersiniz, dev gibi bir adam. Hazreti Ali'nin meydan okuyuşu karşısında Hazreti Ali'ye hayran kaldı. Ali'ye dedi ki, oğlum Şu sözlerin ardından ölümün de bir şereftir, hayatta duruşun da bir şereftir dedi. Sen gerçekten Ebu Talib'in oğlusun, sen gerçekten Abdülmuttalib'in oğlusun dedi. Kılıcını çekti Amr İbni Abdüved. Kalkanını göğsüne siper etti, açıldılar. Araları iyice ayrıldı. O zamanki savaş kurallarınca birbirlerine hamle ediyorlardı. Birinci hamle Amr İbni Abdüved'in hakkıydı. Çünkü o zor olan hendeyi bu tarafa geçerek cesaretini ispat etmiş bir savaştı, savaşçıydı. Savaşın da bir ahlakı vardı. Bugün savaşın bile ahlakını bozdular, biliyor musunuz? Ramazan gününde insan öldürür mü insan? Esed'in bombaları, Rusya'nın bombaları, İsrail'in bombaları, Doğu Türkistan'da Müslüman kardeşlerimizin oruç tutması yasaklaşmış. Düşmanlığın bile ahlakını bozdular. Allah'ım bize düşman göndereceksen Amr İbni Abdüvet gibi dürüst ve mert düşmanlar gönder ya Rabbi. Düşmanın alçak ve kanı bozuk olanından, düşmanın hain ve iki yüzlü olanından Allah'ım ümmeti Muhammed'i ve bizleri sen koru ya Rabbi. Dostların en şereflisini bize yoldaş eyle ya Rabbi. Ali'nin ahlakını şu mübarek sahur vaktinde kaybettiğimiz Ali'nin ahlakı, kaybettiğimiz Ehli Beyt'in o kokusunu Ya Rabbi yeniden bulmayı şu Ramazan'da kurban verdiğimiz Hazreti Ali'nin o mübarek nurunu, o mübarek ruhunu, o mübarek cesaretini, o mübarek cömertliğini şu saatlerde ümmeti Muhammed'e ve bizlere nasip eyle ya Rabbi. Amr İbni Abdüvet bütün gücüyle Hazreti Ali'ye hücum etti. Adam var belki yüz yirmi yüz otuz kilo, Hazreti Ali Efendimiz de olsun olsun altmış yetmiş kilo. Hazreti Ali'ye hücum edip elindeki hem gürzüyle hem kılıcıyla Hazreti Ali'nin kalkanına bütün gücüyle vurduğunda Hazreti Ali Efendimiz yerlerde yuvarlanmaya başladı. Tozun toprağın içinde. Hazreti Ali tozun toprağın içine karışınca Resulullah Efendimiz Ali'ye bir şey oldu diye oturduğu yerden ayağa kalktı. yüz iki yüz metre ötede Resulullah ve Müslümanlar oturuyor. Hazreti Ebu Bekir var, Hazreti Ömer var, Hazreti Osman var, Talha var, Zübeyir var. Hepsi var, hepsi var, hepsi var. Ama kimse Amr İbni Abdüvet'e çıkamamış karşı. Ey gençler, dinliyor musunuz beni?
Devrin Amri Amr, Amr İbni Abdüvetlerine karşı çıksın diye sen bizim gibi hocaları bekleme, olur mu delikanlı? Ey hanım kızım, bu iş hocaların, hacıların işi zannederek bizi beklemeyin, değil mi? Belli olmaz. Bazen Amr gibi canavarların karşısına bizim gibi dünyaya razı olmuş adamlar, şan ve şöhret peşinde koşan garipler, güzel sözlerin Müslümanları, oturur kalırız da yerimizde korkumuzdan. Belki yirmi yirmi beş yaşında Ali'nin ruhunda gençler çıkarlar. Bugün şehit olan yavrularımız gibi devletimiz ve vatanımız için, milletimiz ve memleketimiz için, ümmeti Muhammed'in bütün coğrafyasında can veren şehitlerimiz gibi ne Aliler çıkar. Resulullah Efendimiz oturduğu yerden ayağa kalktı. Toz toprak içindeydi her yer. iki yüz üç yüz metre gerideler. Tam göremiyorlar ne olduğunu. Amr İbni Abdüved de atından inmiş, Hazreti Ali ile yuvarlanıyorlar böyle. Hazreti Ali mi yendi, Amr mı yendi? Biri birine kılıç çalabildi mi? Biri birini hançerleyebildi mi? Görülmüyor. Toz toprak. Duman kalkmış yerden ayağa. Resulullah sağındaki solundakine vuruyor. Ne oldu diyor. Görebiliyor musunuz? Ben fark edemiyorum ortamı. Ali ne oldu? Ali duruyor mu? Ali'de bir şey var mı? Herkes merak içinde tozun toprağın çekilmesini bekliyorlar. Şimdi adam bana diyor ki, kardeşlerim, benim diyor bir hocam var diyor. E ta diyor bilmem nerede. E filan ta beş bin kilometre ötede, on bin kilometre ötede buradaki adamın yatakta kaç kere sağdan sola döndüğünü biliyormuş. Böyle bir şey yok Müslümanlar. Böyle bir şey yok. Allah böyle bir insan hiç yaratmadı. Bir insanın her şeyini bilen bir insan hiç yaratmadı. Hem de peygamber bile yaratmadı. Bırakın evliyayı, bırakın hoca efendiyi, bırakın şeyh efendiyi. Ben hepsinin ellerinden öperim. Sırat-ı müstakim üzere yürüyenlerin ellerinden öperim. Kur'an ve sünneti yaşayanlar. Ama yalancının yanında işim olmaz benim. Öyle falan hoca her şeyi biliyormuş. Böyle bir şey yok. Bilse Hazreti Muhammed dua eder mi Allah'a? Bilse Hazreti Muhammed yerinden kalkıp Ali'ye ne oldu görebiliyor musunuz diye sorar mı hiç? Oturur, Ali'ye bir şey olmaz zaten ben biliyorum Allah bana haber verdi der. Sakin sakin kahvesini içer. Öyle bir şey yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.